Suriye parlamentosunun Hatay'la ilgili yapmış olduğu küstah açıklama, Zafer Partisi'nin ne kadar haklı olduğunu bir kez daha ortaya koymuştur. Yıllardan bu yana sığınmacıların Türkiye için bir milli tehdit olduğunu söylüyoruz. Türkiye'de beş nokta üç milyon Suriyeli sığınmacı var. Sadece Şanlıurfa, Gaziantep, Kilis, Hatay, Adana ve Mersin'de kayıtlı ve kayıtsız üç milyon Suriyeli yaşıyor. Bunların yedi yüz bini Hatay'da yaşıyor. dokuz sene sonra Hatay'da Türk nüfusuyla Suriyeli nüfusu denk hale gelecek ve on sene içinde de Suriyelilerin nüfusu Türkleri aşacak. Şam parlamentosunun yapmış olduğu bu açıklama aslında A K P'nin Hatay'ın demografik işgalini mümkün hale getirerek Türkiye'yi ne kadar ağır bir tehdit altına soktuğunun somut göstergesidir. Artık uyanın.